Ben e, ilk ve acil yardım bölümü paramedik mezunuyum. Özel bir üniversitede burslu olarak okudum. E, üniversiteyi bitirdim. E, birçok alanda iş aradım. E, devletimizin bu Genç Çiftçi projesini duydum. Buna başvurmak geldi aklıma. E, eş ve dostlarımın da önerisiyle bu projeye başvurdum. E, Allah bize nasip etti. Zonguldak bölgesinde e, altı kişiye çıktı bu proje. Ben yedeklerden dahil oldum projeye. Yani nasip oldu. Aldım koyunları. E, ilk başta otuz dört tane anaç koyunla başladım. otuz iki tane koyun, e, iki tane koçla başladım bu işe. E, devletimiz sağ olsun geliyorlardı, veteriner arkadaşlar sayımını yapıyorlardı, muayenesini, yani ilgileniyorlardı. Ondan sonra baktım otuz dört koyun abi, koyunlarım çoğaldı. Devletimizin imkanlarından da faydalandım. E, şimdi ben anaç koyunlarımı sattım. Bunlar koyunlarımın kuzuları. Bu şekilde. Ben daha önce bu ko-, yani bu işte, e, ailemin de herhangi bir tecrübesi yoktu. Ha, biz yani sağdan soldan, e, sos-, internetten, sosyal medyadan öğrendiğimiz bilgiler dahilinde bu işi yaptık. E, ben bu işte başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Koyunlarımızın, e, gerek ikizlik, üçüzlük oranlarından olsun, e, yetişmesinden, sağlıklarından olsun. Bu işten, e, en üst ala-, yani alabileceğimiz en fazla verimi aldığımızı düşünüyorum. E, Allah şükür iyi de para kazandık. Yani bir rakam söylemek gerekirse, e, iki yüz elli bin civarı bu işten para kazandım.
Ne, kaç yılda?
Ya zaten proje, e, üç yıl satamıyorduk proje dahilinde. Ben koyunları aldım. üç yıl baktım koyunlarıma. üç yıl içinde yaklaşık iki yüz elli bin civarı e, para kazandım bu işten. E, pandemide özellikle bize çok fayda sağladı. Ya ülkemizde herkesin malumatı maddi manevi çok büyük sıkıntılar yaşadık. Ya, o sıkıntılı süreçlerimizi koyunlarımızı satarak atlattık. Ondan sonra herkes eve kapandı. Biz tarlada, arazide gezerek yani sıkıntımızı da gidermiş olduk bu vesileyle hayvanlarımız sayesinde. Yani maddi manevi yani çok kalkınmamıza faydası oldu. Ben şu an yirmi beş yaşındayım.
yirmi beş yaşında iki yüz elli lira para kazandın yani.
Evet, yani müstakil evimiz var. Kendi arsamız da bizim. Yani küçük, çok küçük mevlalarla yani ahırım burası. Yani yaklaşık beş bin lira falan mal ettim ahırımı. E, tellerim top, yani bunlar kendimizde vardı. Na-, satın aldık. Yani küçük paralara mal etmeye çalıştık. Zaten Genç Çiftçi projesi, yani oradan aldım koyunları. Yani en düşük maliyetle en yüksek verimi almaya çalıştım.
Ya sonunda da yani hedeflediğim rakamı aldığımı düşünüyorum. Ben zaten etrafımdaki bütün arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma hep tavsiye ediyorum. Yani devletimizin sunduğu bir sürü imkan var. Bunları takip etmelerini ve yani yapamam dememek lazım. Ben üniversite mezunuyum, sağlıkçıyım, sağlık mezunuyum. Yani özel bir sektörde çalışmak niyetine, yani asgari ücretle çalışmak istemedim. Bunu ben tercih ettim. Bu işe girdim ve hiç de pişman değilim. Yani hala daha takibindeyim. Yani gene olsa gene başvururum. Ya buradan herkese de yani öneriyorum, tavsiye ediyorum. Yani yapamam dememek lazım. Sağlığımız sıhhatimiz el verdiği sürece yani her işe girişken olmamız lazım. Hatta bu işi daha ilerletip nasıl söyleyeyim yani büyük bir çiftlik kurmak planlarımın arasında da var. Babamla sürekli istişare ediyoruz. Babamı ikna etmekte başarılı olursam yani işi büyütüp yani çift, çiftlik kurmak istiyorum.